Da kilo vermiş, göstermedi.
Başladık abi.
Başladık. Tamam, plastik onarıcıyı şimdi bu motorda göstereceğiz. Bu yeni versiyonu geldi plastik onarıcının. İlk kez değil ama işte yenilerden diyelim, ilklerden biri olacak motor. Bak yakın çekim göster abi. Bunun e, kar, kış, güneş her şeyi görmüş durumda. Bak şuralar, şuralar baya baya kötü durumda, tamam mı? Biz şimdi bunu nasıl düzeltiriz? Buna bir kere Black Trim Wax kullanmayacağız. Burası bir de bayağı kaymaklaşmış, tamam mı? Burada Black Trim Wax tutunamaz şu yüzeyde. Ama onarıcı tutunur. Sadece Black Trim Wax değil. Piyasada satılan yok işte X markası, Y markası alıyorlar. Yok işte şöyle efsane parlattı böyle bilmem ne geçici parlatıcılar var ya. Onların da hiçbiri burada tutunamaz. Burada sadece bu onarıcı tutunur. Şimdi bunu göstereceğiz nasıl tutunduğunu. Evet, buralara da lazım. Görüyor musun? Şimdi ben şöyle bir göstereyim. Bak şurasının görünüyor mu şuradaki renk farklılıkları falan da?
Gayet net abi şu an.
Şu anda farkı da gayet net mi? Bu şimdi sizin, sizin derken videodakilere söylüyorum, izleyicilere. Gördüğünüz yok vürttür, dürttür, bilmem nedir, ne kim o e, Kohkemi'dir falan bir markaları da sayıyorum size. Onların parlatıcıları gibi değil bu. Bu plastik, bunu bu ürünü emiyor. Tamam mı? Ve kalıcı bir onarım yapıyor. Bu, bu vesileyle de e, markalara da bilgilendirmiş olayım size. Yani ben şununla ilgili bir tanıtım attığım zaman lütfen altına işte saydığım markalar olur, saymadıklarım da olur. Yok V D kırktır, C T kırktır artık ne varsa.
Evet.
Hiçbiri bunun ayarı değil. Bunun ayarı diyen varsa da böyle bir plastik bulursunuz. Yanına birine bunu sıkarsınız, diğerine öbürünü kendiniz gözlemlersiniz istediğiniz gibi. Bak bunu istiyorsan şu şekilde bırakayım. Sen yarın öbür gün ne zaman istiyorsan zaten alacaksın şunu.
Tamamdır.
İstediğin gibi bak şuraları da bir toparlayalım biraz. Baya kötü olmuş yalnız bu arada.
Tam numunelik motor abi.
Tabii tabii tam tam reklamlık hani öyle deniyor ya. Ve renk bu olacak yani. Tamam mı? Bak bu, buradaki olay bu zaten. Renk bu olacak. Şundan. Bunu da böyle bırakacağım.
İçine emecek değil mi şeyi?
Şu emiyor zaten, emdi bile. Bu yeni versiyonu bu onarıcının çok daha etkili. Neden etkili? Bir kere bunda şey yok. Böyle o öbürünü de bıraktığın zaman böyle bir şey ee, ne oluyor? Hafif e, şey şekerli gibi diyeceğim geliyor da öyle tutkalımsı mı diyeyim? Öyle bir şey var.
Pütür gibi mi duruyor abi?
E, ya o da siyahlatıyor. Onda da bir şey yok ama bunda o yapışma olmuyor. Bunda o avantajımız var. Yani direkt tek olarak da rahat, çok rahat kullanabiliyoruz bunu. Bakar mısın azıcık farka?
Göstereyim.
Net yani. Ve yarın geldiğin zaman da bu, üç ay sonra geldiğin zaman da bu olacak.
Aynı kalıyor.
En güzel tarafı da o.
Tamamdır abi.
Ben bir tur daha şöyle yapayım. Arka çantaya da girelim. Gel. Ben sana şöyle bir ürünü tanıtmış olayım. Bak buralar falan.
Arka çanta gri zaten şu an.
Bu gri mi gerçekten? <laughs> Siyah mıydı yoksa? Ciddi soruyorum.
Gri diye kullanıyorum ben de, bakacağız artık. <laughs>
Ya biri de diyor ki ya parmakla yayıyor yok bilmem ne. Arkadaş benim nasıl her yiğidim farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Lütfen benim metotlarıma laf etmeyiniz. Ürüne odaklanın. Buradaki mevzu ürün. Benim yaptığım işlem değil.
Evet.
Ürün. Bu ürünün size ne kadar fayda sağlayacağına bakın. Bak bunu sen bir şu haliyle satmak var misal. Bir de şu haliyle satmak var. Ve bu renk kalıcı.
Aynen. Şu anda da bak parlaklık da kattı abi.
Tabii katacak. Hem parlatacak hem o grilik gidecek. Tamam.
Tamamdır, eline sağlık abi.
Bak amma anlattım değil mi? Ne söylendim be.
Yok.
Ne dolmuşum be.
<laughs> Ha,
<laughs> Hah, mevzu bu.
tamamdır.
Senin bundan ihtiyacın var.
Tamamdır abicim.
Senin Black Trim Wax'a ihtiyacın yok. Buna ihtiyacın var.